Apiş. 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 Of ya, anca kalktım. Çok uykum geldi. Neyse, elimi yüzümü yıkayayım bari şurada. Hmm. Gözüm falan açılsın şöyle. Hı. Saçımı da yapayım. Şöyle. Yarın da konser var ya. Ona da hazırlanacağız. Neyse. Hmm, buradan saçımı da yapayım. Ee, nasıl yapayım? Hmm, şimdilik böyle olsun. Tamam. Jennie'nin yanına gideyim bakayım uyanmış mı? Belki uyanmıştır. Sessiz gideyim. Uyuyor ya. Neyse, uyandırmadan çıkayım da kahvaltı hazırlayayım bari. Uyanınca kahvaltı yeriz. Hı. Bakayım şu buzdolabından bir şeyler yapayım da. Ne yapsam acaba ya? Pankek yapayım. Evet, pankek yapayım ha. Şöyle koyayım. Hatta bu sefer burada yemeyelim. Burada yiyelim. Farklı masada yiyelim. Hı. Şimdi Jennie'yi uyandırma zamanı. Hemen uyandırayım. Heh, Jennie'nin yanına gideyim bakayım. Hala uyuyor. Jennie.
Rahat bırak beni Jisoo. Uyuyacağım.
Jennie kalk. Sana sürprizim var.
Ya, ne? Sürpriz mi?
Evet, sürprizim var. Şu bandı çıkar da.
Ne?
Evet. Hemen pijamaları...
Tamam o zaman ben hemen hazırlanayım.
Tamam dur, ben de hazırlayayım. Ben de hazırlanmadan gelmişim. Şuradan hemen giyineyim ben de.
Jennie.
Geliyorum.
Tamam çabuk gel. Aa, oradan çıktım. Neyse. Gel bak.
Alt kattaydım da.
Sana ne hazırladım.
Oo, pankek.
Evet, en sevdiğinden. Ben de çok severim.
Çok güzel. Teşekkürler Jisoo.
Rica ederim. Neyse şunları yiyelim de bitsin.
Tamam.
Bitti bile ya. Çok çok güzeldi.
Ya, çok güzel.
Aynen. Aa,
Ellerine sağlık Jisoo.
afiyet olsun.
Ben ellerimi yıkayayım bari.
Ben de yıkayayım. Şuradan. Heh. İlk başta ben geldim. <laughs>
Öf ya.
Neyse. Şimdi sen ellerini yıka. Drink. Aa, telefonuma mesaj geldi. Bakayım. Aa.
Ne olmuş?
Hani konser yarındı ya.
Evet.
Yarınken pazartesiye gitmiş. Ertelenmiş daha doğrusu.
Of ya, o kadar da hazırlanmıştım ben.
Ben de ya. Hepsi aklımdaydı dansların. Neyse en azından en azından bir günümüz daha var.
Benim de. Neyse, çalışma vaktimiz olur yine de.
Evet, sonuçta bugün cumartesi.
Evet.
Neyse. Hmm. O zaman en iyisi dans stüdyosuna gidelim.
Tamam.
Orada çalışırız. Rosa ile Lisa da kendi evlerinin yakınındaki bir tane dans stüdyosu var ya, onlar da oraya gidecekmiş.
Hmm, tamam.
Neyse. Giyinelim bari. Rahat bir şeyler giyeyim, sportif olsun.
Tamam.
Efendim.
Hadi gel. Çok geç kaldık.
Tamam geliyorum. Ay anca giyinebildim. Hı, geldim. Hadi gel çıkalım. Hı. Şuradan benim arabayla gidelim. Hatta motorla gidelim benim.
Tamam.
Dur ben sürecektim.
<laughs>
<laughs> Allah binemedim mi? Hop bak şimdi ne yapacağım.
Okey.
Hop, jet hızına gideceğim.
Uuu.
<laughs> Çok eğlenceli.
<laughs> Evet.
Allah, bir yerlere çarpacağız.
Lisa dikkat et. Daha çok geç.
<laughs> Hop, şuraya da park edelim de. Heh, tamam. Gel. Şu bizim dans salonunda yapalım. Dur şuradan şarkı açayım ben. Hmm. Hazırlamıştık ya onu. Ha, tamam koydum. Gel şimdi. Şurada dans edelim. Yanıma gel.
Geldim.
Öyleydi yani.
Dans altı mı geçeyim?
Heh. Şu şeyi alayım da ben. Ha, şarkı ayarlayayım ben.
Tamam.
Şuraya koyayım. Tamam koydum. Geçelim.
Son bir, iki, üç.
Pink venom, this that, pink venom, this that, pink venom, get 'em, get 'em, get 'em.
Şuraya geçelim bir dakika.
Straight till you don't like, whoa, whoa, whoa.
Ama şuraya geçelim dur.
Straight till you don't like, ah, ah, ah.
Hı.
Taste that pink venom, taste that pink venom, taste that pink venom, get 'em, get 'em, get 'em. Straight till you don't like, whoa, whoa, whoa. Straight till you don't like, ah, ah, ah. Pink venom, this that, pink venom, this that, pink venom, get 'em, get 'em, get 'em. Straight till you don't like, whoa, whoa, whoa. Straight till you don't like, ah, ah, ah. Taste that pink venom, taste that pink venom.
Hop. Hadi gel gidelim eve.
Tamam. Ya.